Merhaba arkadaşlar, ben Can Kereviz Karşıtı hoş geldiniz.
Geçen soru bana
Kaldığımız yerden Uber Strike'e devam ediyoruz Furkan'la birlikte. Amına koyayım, evet. Ağzımıza sıçıyorlar.
Orospu çocuğu.
Baba baba arkadan geldi orospu çocuğu. Ananı sikeyim sen. Ananı ananı.
Şimdi kestim birader.
Ana 9'a 14 gidiyorum amına koyayım. 9'a 14.
Oho. Smackdown. Ben amına koymaya geliyorum. Allah be.
Ne oldu biliyor musun? Christopher şimdi adam Clark pardon, Adrian Tanrı'ya özel versiyon.
Kestim ama düştü.
Kestim. Mermi değiştiriyorum, adamın çantasını topluyor. Bir baktım aniden öldüm. Baktım bomba o öldürmüş.
Ohohoho. Gördün mü Ozan? Kanka nut shot yaptın lan.
Evet süper.
Helal.
O ne demek?
Bilmiyorum ki. <laughs> Güzel bir şey herhalde de ondan söylüyorum işte.
Ne demek bilmiyorum ama iyi bir şey herhalde.
Za.
Ah be, onu ben kesiyordum. Dangerous, dangerous. Everybody and go on a right now.
4'e 18. Ne kadar güzel oldu. Hele hele kemiğe bak lan.
Yarrak ki again orospu çocuğu ben. Kanka çıkıyorum ben.
Body, can you feel it? No,
Şeye gel. Sirius'a gel.
body, ready for me.
Sirius'a.
No, no, no.
Hey Sirius'a gel.
Aa başladı. Kanka dal başladı.
Eksik bırakıyorum ama. Bir dakika.
Kanki çık.
Aman lan.
Sirius'a gel. Yeni takım kuruyorum. Ama yeni oda kuruyorum.
Saat 7.
Kurma kanka. Niye ne oldu?
7 oldu saat.
Saat 7 ise 7, Allah Allah.
Çalışmam oluyor.
Nereye gidiyorsun? Sınav bile misin? Cevap.
Ne yapmış amına maske?
Şey lan.
Maske yapmış.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sen ne zaman oynayacaksınız? Baş sınıfları şeyi.
18 oldu.
Futbolu. Onu koyayım, oynayın da ben de kurtulayım artık.
Şöyle bir kanka yeni şey açtım.
İşte şuraya gideceğim, buraya gideceğim. Bugün şeyim var, şu gün bugün var. Oha, double kill.
Lan.
Ozan siktir git. <laughs> Sen gidince güzel oynuyorum. Dur.
Allah Allah lan.
<laughs> Dur geliyorum.
Hadi oğlum gel şuraya Furki.
Bir dakika kanka geliyorum.
Furkan. Ağzına sıçayım. Furkan, Ozan'ı bırakmaya gitti herhalde Furkan. Ozan da evinde. Neyse. Tamam.
Arkadan sesler geliyor. Korkuyorum. Dabım, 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 dabım. Güneş doğar birazdan ardında tepelerin. Na na na, na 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 na. Güneş doğar birazdan ardında tepelerin. Böyle yalnız başımıza mal mal geziyoruz. Böyle saçma sapan hareketler. İşimiz gücümüz yok. Boş insanlarız. Böyle çok bomboş. İşimiz gücümüz yok. Bunlarla vakit geçiriyoruz. Aa geldi piç. Ne yapıyorsun lan? Legend. Orospu çocuğu kaç level bakacağım. Kaç levelsin? Piç. Ha? Kaç levelsin orospu çocuğu? Gerçi ben de
Kanka videoya devam mı?
devam. Orospu çocuğu şey açtım. Dedim en fazla 10 level, 16 level geliyor orospu çocuğu.
Yuh.
Anasına kaydımın evladı ya.
Yuh.
Ya siktir et, dur, hangi serverdasın?
Aynı odadayım birader ben. Bak. Oh be. Çıktım odadan aman okuyayım. Kanka hangi server?
Poseidon'a gel kanki.
Tamam kanka. Poseidon, Poseidon.
Only 5 10 level. Arası neydi?
Bilmiyorum.
Tamam, böyle de anlaşılır.
5 lira 10 lira diyorsun.
The Warehouse kuruyorum kanki. 2 vs 2 kuruyorum.
Tamam.
Kurdum.
İsmi ne odanın?
Ha?
Odanın ismi Only.
Only 5-10 level. Ooh baby enough. Açsana şarkıyı arkadan.
Kanka Ozan gitti.
Nereye gitti piç?
Futbol çalışacakmış ya.
Futbol mu? Futbol mu oynuyor?
Şey ya. Bunu dershanede takımın şeyini almışlar da.
Dershane takımı mı olur la?
Dershanede sınıfların takımı varmış kanka da sınıf seviyesi atıyorlarmış.
Ulan işleri güçleri yok, sınava hazırlanmıyorlar. Piçler şeye mi hazırlanıyor? 39 level, 24 level gelmiş orospu çocukları.
Yuh amına koyayım ya.
Bu var ya, Avrupalılar da çok orospu çocuğu.
Türkler kadar olamazlar kanka ya. Kanka bunlar hiç oynayamıyor. Söyleyeyim.
İyi iniyorum.
Harbi diyorum hiç oynayamıyor. 2 saattir kapışıyorum adamlar. Canı 10 ancak kalktı.
Piçe sıkamıyorum ki amına koyayım. Lagın ama anasını sikiyor. Piçe sıkamıyorum ki anana kayayım. Anana, anan var ya anan. Ananın gözlüğüne kayayım senin. Ananın amına attırayım orospu çocuğu.
Orospu çocukları ya.
Ya sikeceğim, bir vuramadım ha.
Orospu.
Ha öl.
Ne?
İbne.
Kestin mi kanka?
Kestim.
Helal.
Kim mesaj attı? Bilal ne diyorsun ya? Geldim Hafız, ne oldu, AFK'ydim diyor. Piç. <laughs> Bilal diye bir arkadaş var benim kanki sınıftan. Afrodizyak bağımlısı.
Biliyorum kanka, bir ara videoda yapmıştınız.
Afrodizyak bağımlısı.
Wow. Adam 39 level indirdim amına.
Helal lan. Helal lan Çabo.
Taktik.
Sen onu biliyor musun? Gerçi biliyorsundur. Mua. Kanka. Orada mısın lan? Yine aynı şey oldu. Furkan.
Buradayım.
Ha? Hareket etmiyorsun amına koyayım.
Adamı yine kestim.
Erkeğimsin. Ben 1'e 2 gidiyorum amına koyayım.
Double kill. İki, diğerini de aldım kanka.
Onu bana bırakaydın piç.
Yine geldi orası gibi. Aha bir daha aldım ya kanka 39 level'ı. Hah. Bu sefer aldı. Solda 101.
Dur bu sefer ben onu indireceğim.
4'e 3 gidiyorum lan. Ozan gitti, iyi oynamaya başladım lan amına koyayım.
Ulan öldürdü ibne ya. <clears throat>
Heh, gördüm adamı. Şimdi.
Analarına kayıyordum da dur bakalım.
Ay amına koyayım.
Öl artık piç. Oh, nut shot aldım lan. Nut shot ne?
Bilmiyorum ki kanka, ben de aldım daha demin.
Piçlerin bası. Oğlum var ya bunlar konuşuyor ha. Bunlar da bizim gibi konuşuyor. Şurada burada falan diyorlar. Çünkü bir ara ikisi de basaya pusmuştu.
Olabilir kanka. Kanka arkandan geliyor.
Gelsin anasını sikerim onu, gelsin. Gel anana kadın gel. Gel. Gel.
Geç kanka. Vay almışsın.
Alırım. Gelsin bir daha alacağım.
Az daha alıyorlardı var ya. Son anda kurtuldum. Aa çaktı.
Orospu çocuk geliyor.
Geliyor kanka.
Geliyor anasına kadın geliyor. Aha öldürdüm lan.
Aldı mı?
Ben de öldürdüm, o da aldı galiba.
Gördüm.
Öldürmüş müyüm ben?
Öldürmüşsün. Ey amına koyayım, adamın biri beni buldu.
Ananı sikeyim, adam içimden geçti.
Aynen lan orası çocuğu. Orası çocuğu.
Rakibime omuz atan ilk insan oldum. Amına. Seke seke ne yürüyorsun? Pipi.
Kanka bir de iyi ki var ya şey yazdık. 5 level ile 10 level arası yazdık.
İyi lan 5 level 10 level gibi adamlar geldi. Nazar değmesin amına koyayım düşman götüne. Bu ibneler çıkmasın, bir daha oynayalım. Hadi kase atayım mı atmayayım mı?
At kanka istediğini at.
Orospu çocuğu indirdi.
Ben aldım.
Dur onu orada sikeceğim ben, dur.
Aa kasıyor, aşırı kasıyor, öyle böyle değil.
Benim de kastı şu an bir ara.
Kesin hile açtılar.
Oh indirdim piçi.
Heh.
Kanka az daha sniper'la alıyordum yemin ediyorum.
Kusura bakma.
Boş ver lan, ne olacak?
Oha! Nerede indirdi lan o beni?
Adamlar artık yanımıza çıkamayacak, onu söyleyeyim sadece.
Ha? <clears throat>
Artık yanımıza çıkamayacaklar, onu söyleyeyim.
Niye?
Bomba koydum. Ah orospu çocuğu gel.
Sıçra sıçra. Anasına kaydım sıçra. Oha! Öldürdü ibne.
Sen de mi öldürdün lan?
Ya Bilal yazma Bilal.
Hay.
Buradan sana mesaj olsun. Oyun oynarken cevap vermiyorsam yazma. Hiç. Ah, öldürdüm.
Ah sağ ol kanka ya. 2 saattir amına koyayım. Buradan.
Şuna da kayacağım.
Buradan.
Ulan öldürebilir ha. Piç iyi sıktı. Oo indirdim. Aa Melisa. Melisa kim lan? Dur bakayım okuyayım. Melisa ünlü oldun el salla. Hayır. Profil resmi beğenir misin demiş piç.
Melisa kim lan?
Ne bileyim amına koyayım.
Bir sikimlik şey var işte. Canım.
Adamın amına koyayım ben, o var ya o. Of level up.
Allah kanka işte bu.
Ready ready ready. Ready hadi çabuk.
Tamam ready'ledim. Adam biri çıktı zaten amına koyayım. Biri çıktı.
Siktir et indiririz. Öbürü de ready demezse de başlıyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Yemin ediyorum.
Bütün rütbeleri ben almışım lan.
Kanka Facebook kredisi biriktireceğim. Hitman'ı alacağım amına koyayım.
Absolution mı?
Yok lan öyle değil. Oyunda Uber Strike'da paket var böyle Hitman paketi diye.
Vay. Oğlum Facebook kredisi nasıl biriktiriliyor?
Kanka bir tane site var, ben sana söylerim. O siteden sana link veriyor. 25 kişi attırman lazım.
25 kişiyi tıklattıracaksın.
Ha, ama link Facebook'ta paylaşılamıyor.
Ha yani 25 kişiyi tıkla. O kadar mı?
Hani 25 kişi tıklıyor, o da sana bir şeyler yapıyor, kod veriyor falan.
Link Facebook'ta paylaşılamıyordur da ben boşluk koyar paylaşırım kanki.
Hesabını aktarıyor yani. Ha, aynen öyle. Ben de öyle yapıyorum da millet uğraşmıyor işte.
Yok lan beni okulda 3-5 tane seven kız var, onlara derim. Beğenirsen belki başka düşünebilirim falan.
<laughs> Amına koyayım ya.
Şaka. Yok öyle bir şey yapmak.
Kanka hiç adam kestin mi?
Oyun daha yeni. Yalnız lan.
<laughs> <laughs> Kimse yok amına koyayım, bizden başka kimse yok.
Neyse bekleyelim.
Bir dakika kanka, ben bir yeni sekmede Face'i açayım da bildirimlere bakayım.
Mavi mavi gözlerin var Furkan.
<laughs> 8 tane bildirim var. Can Boynu'nun bir şey paylaştı. Uber Strike. I just go to level 10 için Uber Strike. <laughs> 10 için yalnız.
Tamam hadi bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Uber Strike videosuyla görüşmek üzere. Bay bay, çıktık.